İyi akşamlar dostlar. yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi üç saat yirmi birde geceleyin demeyelim de artık akşamdan seanstan sonra Kamu Aydınlatma Platformu'na Hektaş Ticaret T A Ş Türk Anonim Şirketi maddi duran varlık satımı olarak karşımıza çıkan bir haber geldi. Üretim tesisinin kiralama hakkının devri ile tesis içerisinde yer alan makine ve ekipmanların satışı hakkında bakın arkadaşlar buraya dikkat edelim. Baktığımız zaman ne diyor? on bin üç yüz yetmiş beş metrekare kapalı alanı varmış arkadaşlar ve bunlarla makine ve ekipmanları da satacakmış ayrıca. Ee, şöyle baktığımız zaman toplam satış bedeli altı yüz kırk sekiz milyon üç yüz yetmiş iki bin liralık arkadaşlar bir satış var. Tabi buradan kontrol ettiğimizde kime satıyor? Tabii ki kendi ilişkili ortalığı arkadaşlar. Ee, buradan gördüğümüz kadarıyla. Şimdi ne için kullanılacak bu? İşletme sermayesi ihtiyacı için kullanılacak gibi gözüküyor. E, satışın amacı ise tarım sektörüne odaklanmak, karlılığa pozitif katkı sağlanması beklenmekte. Zaten burada ipucunu vermiş arkadaşlar. Yani satma sebebi belli. Hemen hızlıca okumaya çalışalım. Yönetim kurulumuz tarafından yirmi yedi Aralık iki bin yirmi üç tarihinde kararı istinaden Manyas Balıkesir adresinde bulunan kırk bin üç yüz otuz altı metrekare toplam alan içerisinde on bin üç yüz yetmiş beş metrekare kapalı alana sahip taşınmaza ait kiralama hakkının devri. Bakın ilk önce bir taşınmazın devri var. Ayrıca tesis içerisinde yer alan makine ve ekipmanlarının yirmi milyon euro, bu da altı yüz kırk sekiz milyon üç yüz yetmiş iki bin T L bedelle şirketimizin yüzde yüz bağlı ortaklığı olan Arma İlaç Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'ne satılmasına söz konusu işlemle ilgili Sermaye Piyasası Kurulu'nun bilmem ne tebliğ kapsamında ayrılma hakkının doğmayacağına tüm işlemler için genel müdürlüğe yetki verilmesi karar verilmiştir diyor arkadaşlar. Ee, gördüğümüz kadarıyla da hayırlısı olsun diyebileceğimiz bir durum olarak karşımıza çıkıyor. Evet, kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.